Ulan <laughs> bir saattir bunları kim taşıyacak diye düşünüyorum. Allah'tan kolaymış onu da Buyurun beyefendi. Nedir şikayetiniz? Doktor bey ne zaman nerede otursam <laughs> sürekli pencere kenarında eli bıçaklı bir adam görüyorum. Şu adam mı? Siz de görüyor musunuz? <laughs> Siktir lan manyak ben senin gibi deli miyim? Geç otur şuraya geç geç. Arkadaşlar bu kuru yemiş. bu, bu da götten yemiş. <laughs> Gay misin? Hayır. Annem gay olduğunu biliyor mu? <laughs> Tabii ki. Al bir dakika. Ah şerefsiz. Eğer hayır dersen gay olacağım. Buldum. Evet. Hay. Yerden. Yerden. Anlatmam pek kolay Oğlum Efendim teyze Senin anan baban kim? Piçim teyze ben <laughs> Tekniki Nothing <laughs> ağayla biraz konuşmak istiyorum. İsmi evet. nedir acaba beyefendi? Akif. Akif Bey nasılsınız? Sağ olun teşekkür ederim. Kimle tanışıyorum? Beyaz. Beyaz Bey. Beyaz Bey merhaba. Teşekkür <laughs> yavaş ya ne yapıyorsun aşkım? Pasat müzik açar mısın? Yok bu bu dilden anlamıyor. Pasat müzik açar mısın? Yeah. <laughs> Sosyal medyada insanların annesine fütursuzca hakaret ederken sizi yetiştiren annenizi utandırdığınızı hiç düşünmediniz mi? Yok. Çünkü o zaman fütursuz bir insandım. Şimdi nasıl bir insansınız? Fütürlü. <gülüyor> <gülüyor> Act normal, you didn't steal anything, you were just looking around, they're watching you, you didn't steal, I didn't steal anything, I'm just, I'm just, I'm just leaving. I was just looking around. What did you get, dad? Two coffees. Hey, I emptied the tea and coffee, look at this effect. I'm playing. This is for you. Yeah, I wanna watch one piece. No, Get out of here, bro! Peace, bro! Get yeah, yeah, yeah How about that. this? How about this? How about this? <laughs> here goes my new my name? my Evet. Aa! Tatile gönderir misin? Gönderilir mi hiç ya? Yok. Ya insan hanımını başka biriyle gönderir mi? Siz gider misiniz? Gideriz tabii. Kavga etmeyin ya. Sakin. Öyle olur mu? Yapmayın öyle şey. En iyisi sen artık başının çaresine bak. Koca adamsın. Benimle kaldıkça durumun daha bok olacak. Seni azat etmişem. Gidebilirsin.

Hocam abi, bir şey soracağım sana. Bak bunda sigara içmek bilmem ne kanser. bunda sigara içmek öldürür diyor. Şaraplarda diye yazmıyor? Şarap da sigara öldürür, niye yazsın? sigara öldürür, niye yazsın? Efendim kanka. İnanılmaz bir parti var çabuk gel. Gelemem oğlum uyuyorum ya. Oğlum bak çok eğleneceğiz gel ya. Hadi kapat gelemem hadi. Hem bak siber mi lan o? Nerede lan? Ne yapma ya? Buyma aldı mısın buna? Evet. Kulle. Abi kara da mı çaktın ki? <gülüyor> <gülüyor> <Ha>? <gülüyor> ne demek ya? Al bunu. Al bunu. Allah Allah, bu nasıl bir sipariş teslim ya? <gülüyor> hey, <gülüyor> wanna go to the store? <laughs> nah, no, I'm good. damn okay can i go can i go shut the fuck up oh my god you look gross are you sick i think so yeah want to go to the doctor <coughs> Nah, I'm fine. I hate the doctor. I think I'm just gonna thug it out. Are you okay? Yeah, I'm fine. It's just a little bit hard for me to breathe. Uh, so that means you're not okay. I think you should really see a doctor. Nah, I'm good. It's not that serious. It's just a cold. What is that noise? Are you throwing up? Why is nothing coming out? Uh, I haven't uh, uh, eaten all day. I know. Maybe come on, try to throw it up. Okay, I think it's done. Do not look at me while you do that. Sorry. You sure you don't want to go to the doctor? Nah, I'm good. I'm just going to wait it out. <sighs> oh, shit. You're looking better. I feel better. Really? Nah, I lied. Whatever I have has now made its way to my brain. <laughs> oh, my God. Chris. Oh, my God. It's okay. You're going be fine. I think i want to see the doctor now. Mm -hmm. It's too late. You waited too long. I see a light. Go to the light, Chris. It's safe there. The light is fire. I just brought up my laundry and I got a... A fitted sheet here, and I saw somebody on FaceTime how to do a Facebook how to do a fitted sheet. So I wanted to show you how I do mine. First, I spread it out on the bed, then I open my dresser drawer, then I take the fucking sheet and just shove it in the drawer and slam it shut. <laughs> Bugün BİM'den aldığım 13 TL'lik kulaklığı test edeceğiz. Mor renk çok tatlı. Evet kulaklığı taktım. Şu anda sesimi kulaklıktan duyuyorsunuz. Şimdi bir de müzik dinleyelim. Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesette şekerden tabutta. Oh my god. What the hell? One came from up there. Why would they do that? I don't... <laughs> dışarıda bayağı bir kar yağdı o yüzden havada soğuk dersimizi içeride işliyoruz kafanıza göre takılın serbestsiniz Hocam bir şey söyleyebilir miyim Hüseyin hala gelmedi Dersimiz beden değil mi ya bu kadar falan E manyak dışarıda bizi bekliyor salak ya Hüseyin oğlum gelsene içeri Hocam dersimiz neden Tamam bekle orada bekle Hocam iki kar yağdı diye yani beden diye şortla geldim Aubrey! will <laughs> <laughs> What's going on? No, there's some kids in the pool! Oh, okay. Wait, hold on. Let me guess. The kids in the pool are black. Yes, yes, they're black. Shut up! Shut the fuck up! Kids that are black in your pool are not bothering you, lady. What are they doing? They're drowning! No! Black babies! No, no, no! I mean, Allahum. beni. is <sighs> also a good amin bad. senin amına koyayım ya kapat mı lan? Sus. Sus. Yemin ederim ya. <laughs> Çay nerede? <laughs>